Bir web sayfasının olmazsa olmazı da resim alanlarıdır. Epsilos'un resim modülüyle sayfanızın istediğiniz bir alanına istediğiniz görseli ekleyebilirsiniz. Resimlerin sağ üst kısmında resim modülünü düzenle butonunu göreceksiniz. Buna tıklıyorum. Bir resim yüklemek için bu butonu kullanabilirsiniz. Bilgisayarınızdan herhangi bir resim yükleyebilirsiniz bu sayede. Alt kısımda eğer linki biliyorsanız doğrudan bu alandan yazabilirsiniz. Bir linkten resim yükleyebilirsiniz. Hedef linki bu alana giriyoruz. Resim açıklama kısımlarını bazı temalarda kullanırız. Resmin üzerinde veya altında o resme dair kısa bir açıklama belirtiriz. Alt etiketi her resimde mutlaka olması gerekir. Arama motorları bu alanı kontrol ederler. Resminizin ne manaya geldiğini buraya yazabilirsiniz. Eğer resim kaynağında bir problem olur da resim görünmezse kullanıcıya bu alt etiketini gösterir. Örneğin mobil uygulamalar isimli bir resmim var. Bu görsel bir şekilde resim kaynağında kalkarsa buraya yazdığınız açıklamada mobil uygulama görsellerimiz şeklinde yazmışsanız o görünecektir. Başlık yani title etiketi A hedefinin yani linkin başlığını temsil eder. Bunu da mutlaka girmenizi öneririz. Özellikle bir link veriyorsanız. Hedef linkin ne olduğuna dair bir açıklama metni girebilirsiniz ve kesinlikle kısa olmalı. Temalara göre farklılık göstermek üzere 3-4 farklı biçimimiz var. Varsayılanla birlikte 4 olur. Biçim 2 ve biçim 3 etiketlerini web tasarımcılar kendilerine göre özelleştirmek için kullanabilirler. Genellikle boş bırakırız. Ekstra sınıf alanlarında uzaklık ve display komutları girebilirsiniz. Örneğin bu görselde margin bottom 4 etiketi verilmiş. Bu aşağı kısımda yani resmin bulunduğu alanda sonraki hücre ile arasında boşluk bırakmasına olanak sağlar. Animasyonları buradan seçebilirsiniz. Bounce in left, bounce in right veya fade in left animasyonları sıklıkla kullandığımız animasyonlardandır. Flip in X kendi ekseni etrafında dönerek gelmesini sağlar. Örneğin biz buradan slide in left diyelim ve kaydet butonuna tıklayalım. Tarayıcıda bu kısım görüntülenirken girer. Eğer kullanıcı henüz bu alanı görüntülememişse animasyon gerçekleşmez. En yukarıdan başlayarak bakabiliriz. Sayfayı yeniliyorum. Scroll'la aşağı doğru indiğimde bu alanın soldan sağa doğru geldiğini görebilirim. Yardım butonuna tıklayarak o günkü güncel dokümantasyona blog sayfası üzerinden ulaşabilirsiniz.